Başla. Merhaba.
Merhaba.
Evet. Emrecan'la bugün neydi bu oyunun adı? Burning Steel Retribution mıydı? Neydi?
He, öyle bir şeydi.
<laughs> Öyle bir oyun oynuyoruz. Şu an co-op modundayız. Hayır, o silah benim canım. Ne oluyor lan? Alamıyorum abi bunu.
Çünkü ben alabileceğim.
Ne saçma lan. You picked up the minigun falan diyor ama alamıyorum.
Harbiden.
Her neyse arkadaşlar, oyun böyle işte shooter şeklinde bir oyun. Gördüğünüz üzere.
Evet.
Yani şey Humble Bundle'la birlikte geldi. Humble Bundle'da hatta yeni eklenmiş oyunlardan bir tanesi. Fena bir oyun değil. Ben bir iki campaign mission'ı yaptım. Hani şimdi Emrecan'la birlikte co-op'a bakıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Sen ne diyorsun?
I'm dead motherfucker. Ben de şey bilgisini vereyim. Bu sefer çok enteresan bir şey yapacağız şimdi sizle. <laughs> Çok değişik bir şey yapacağız şimdi sizle.
<laughs>
Semkan'la ilginç bir şey deniyoruz bu el. Yani bu videoda. İsteyenler Semkan'ın kanalından izleyebilir. Dileyenler benim kanalımdan izleyebilir. Benim kanalımdan izleyenler benim açımdan görecek olayı. Semkan'ın kanalından izleyenler Semkan'ın açısından görecek olayı.
Evet. Burada portal diye bir şey var Emrecan.
Nerede? Oh damn.
Bak.
Yok edecek miyiz?
Bilmem, survive diyor. Herhalde o mob spawn falan ne diyor baksana.
Ha.
Dü. Oyunun soundtrackleri ilk başta güzel gelse de ondan sonra sıkıcılaşmaya başlıyor böyle. Hep aynı tekrar diyor baksana. Dü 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 dü.
Ben kapadım müziği.
Ben de makul bir seviyede şu an sürüyor. İlk başta çok açıktı yani, katlanılacak gibi değildi. Aha, repair. Yeah. Bu arada Brink'in yapamadığını bu oyun yapmış.
Ne o? Ha.
Yani Brink'te co-op şey yapamıyorduk ya.
<laughs> Evet.
Brink'te arkadaşlar co-op host join olayını yapamıyorduk. Bu oyunda <laughs> yaptık ama yani. Brink'in ne kadar epic fail olduğunu artık buradan anlarsınız umarım. Storm Spread. Aldın diyor ama alamıyorum. Ne mal bir şey bu?
Yani belirtmek gerekirse bu power up alamama olayı.
Yine öldüm.
<laughs> Power up alamama olayı single player'de yoktu. Ama bu şeyde multiplayer'de var galiba bir tek bu böyle.
Multiplayer'da alıyorsun yine power up'ları ya.
Ya alıyor musun? Ya ama duruyor yerde.
Ha, ben almaya baş.
Hala bende.
Bak ben al.
Aha.
Herhalde kim patlatırsa o alabiliyor.
Aa. Yok yok.
Bak.
Belki de.
Ha, bunları ben düşürdüm bir de ya.
Yoksa bak şu an bende de var galiba. İkimiz de mi alabiliyoruz? Öyle bir şey mi?
Vallahi bilmiyorum kardeş. Da da da. A, a, ha,
Bara bara baram. Öf, bütün gün böyle takılacak mıyız abi?
Yani işte.
Aa! Oha! Bu herifler çok güçlü yalnız. Of.
Yeah.
Ha tank.
Like a boss bitch.
Biatch.
I'm a fire in my laser.
Şunları patlatınca içinden böyle uçak şeklinde bir şey çıkıyor. O ne çok merak ediyorum. Hala çözemedim.
Ben oğlum her şey mümkün bu oyunda.
Can falan mı acaba? <laughs>
Holy shit.
O ne yine mi portal? Oo, quad kill. Fuck yeah.
Mama monster kill.
Portal var yine.
Hemen ırzına geçelim.
Bu arada şeyleri oynuyoruz.
Bonus bölümleri.
Bonus bölümlerden bir tanesini oynuyoruz. Neydi bu Emrecan? Renegade miydi? Aa öleceğim.
Hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum biliyor musun? İnanır mısın?
İkisinden biri. <laughs> Daha başka oynayabileceğiniz işte Deathmatch var. Ya onu ben alsaydım keşke. Öldüm işte al.
Zaten öleceksin diye ben onu öngördüm.
<laughs> Daha başka oynayabileceğiniz Deathmatch modu var. İşte Capture the Flag var.
Ben de öldüm.
Bir de normal campaign görevleri falan var. Single player ilerleyebiliyorsunuz. Zart zurt. Bu tür şeyler. Değil mi Emrecan?
Evet.
Friendly Fire'ı kapadın umarım.
Kapadım kapadım.
Ay. Bu arada zaman tutuyor musun sen?
Yo, ben biliyorsun ben 15 dakika sınırım olmadığı için benim. <laughs>
Motherfucker. O ne lan?
Ne patlıyor mu?
Oo, Shockwave Device diye bir şey aldım bak.
Ha, Space'e basınca bir şeyler yap.
Aa, yalnız öleceğim, <laughs> Shockwave Device aldım da. Ne halt eriyor bu?
Space'e bas.
Böyle.
Bilmiyorum. Kitliyor herhalde.
Bastım.
Stun yapıyor.
Ne saçma lan. Recharge da çok uzun.
Storm Pillow ne ya? Oo.
Storm Spread aldım ben.
O siktir, şurada çok güzel power up var. Ölmemem lazım. Aa!
Hani nerede o power up? Hani ben alacağım onu.
Aa, aldım bile.
Lanet olası.
Aa, kaç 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 kaç.
<laughs> Bakayım neymiş o?
Ya ben de anlamadım neye basmam gerekiyor. Shift mi? Oh shit.
Ha, biliyorum.
Ya like a boss.
Like a boss. Portal.
Portal. Oha.
Oha hakikaten.
Direkt öldüm.
Aa! Aa, ben de öldüm.
Dırın, dırın, dırın. Ya bu Fraps'te vallahi bir bokluk var ya.
Ne gibi?
Ya takılıyor oyun, niye bilmiyorum.
Oo.
Normalde hiç olmayan şey.
Ya bu oyun böyle
Nereden gidelim?
biraz böyle bir garip. Interface'i falan da böyle bir acayip bir interface'i var. Yalnız bir silah aldım. Aklın hayalin durur. Shotgun gibi.
Ha. Ben de şu an bulmaya çalışıyorum seni.
Dur sen durduğun yerde dur. Demin gittiğimiz yere git. Ben geliyorum.
Tamam. Oo. Oh damn.
Bak. Shotgun'ım nasıl?
Güzel de güzel. Güzel de güzel.
<laughs> Double kill.
Mama monster kill. Of. Ya demin o portalı niye yok etmedik salak gibi?
Hangisini?
Şurada portal var.
Oğlum nasıl yok edeceğiz? Bir sürü herif vardı etrafında.
Die bitch. Motherfucker bitch. Sikerler kardeş.
Bu arada pingler bayağı iyi ha. Senin 16 benim 33 mü ne?
Ha.
Yani skorda ezmişsin beni, o ayrı tabi.
<laughs>
Aa, bitiyor mu yoksa burada? Hayır, ışınlıyor. Ne bitmez bölünmüş ya o.
Semkan 3 deyince escape'e basıp videoları durduralım mı bir iki saniyeliğine?
Tamam.
3.
0, 1.
Başlattım ben. <laughs> 3 demeyecektin.
<laughs> Of. Ah. Emrecan'ın ufak teknik aksaklıkları yüzünden ufak bir ara vermek durumunda kaldık.
Evet.
Ve şu an devam ediyoruz. Sen neredesin?
Evet ve hiçbir farkı yok. Bu Fraps'te vallaha bir şey var ya. Daha kötü oldu eskisinden. Grafikleri falan düşürdüm.
Abi benim de öyle yani. Bence Fraps'te değil bu oyunda öyle mesela. Limbo'da hiçbir halt yoktu. Hop şu an geri geri kaçıyorum <laughs> mesela.
Ama Limbo zaten hani basit bir oyun hani şey olarak flash oyun bildiğin.
Ama ya bunun da böyle çok hardcore, böyle grafikleri çok deli olan bir oyun olduğunu söylemek
As- E tabi yani. Ama Fraps artık ne?
doğru olmaz.
Ya bende hiç kasmıyordu ya Fraps önceden ilk yaptığımda bilgisayarı. Bana mısın demiyordu. Şimdi bir kasmalar başladı. Otta bokta kasıyor. Ne başlatsam kasıyor. Seni bekliyorum bu arada.
Neredesin ki bilmiyorum.
Ben o ışınlandığımız şeyin oradayız. Oradayım.
Öf, ben sıkıldım ya.
Sıkıldın mı?
Kapatalım bu oyunu. <laughs>
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir oyunun da ömrü işte yaklaşık yarım saat falan. Ben campaign'de oynadım biraz. Yani çok ilgiliyseniz bu türe falan ne bileyim oynanır ama gerçi zaten şey de değil. Pahalı da değil. Kaç? Humble Bundle'a 5.28.
İstediğiniz kadar ki o kadar da <clears throat> değil yani.
Aynen öyle.
0.1 dolara bile alabilirsiniz belki.
Ya ama ayıp yani o da.
Ya ben 1 dolara aldım.
Allah'ım.
<laughs>
Ama 5.28'e alırsan şeyleri de veriyorlar. Başka bir tane daha.
Humble Bundle 2 diyorsun değil mi? Ben 1 dolara ilkini aldım.
Evet.
Bana verilen maildeki linke tıkladım. Orada ikincinin de kodu vardı. Ya ya.
Allah'ın beleşçisi.
Maşini maşinalini falan aldım.
Neyse arkadaşlar, siz Emrecan gibi yapmayın. Doğru düzgün parayı vererek yapımcılara destek olaraktan şey yapın bence. Bizden şimdilik bu kadar. Herkese iyi oyunlar.
Hadi görüşürüz.